Bu çalışmamızda kabın içinde küçük pomponlar var. Sabunların kaymadan lavabonun kenarında, banyoda durabilmesini sağlayan bir araç bu. Üzerindeki oyuklara pomponları cımbızla tutup tek tek yerleştireceğiz. Oldukça zor bir çalışma. Hem hizalama hem tutma gerekli çocuğun öğrenmesi bu çalışmayı yaparken. Tepsimizde yine çocuğun sağ tarafından tutacağını belirtecek şekilde kasenin içine araçların hepsi sol tarafa gelecek biçimde kondu. Çalışmaya başlıyorum. Pomponları tek tek alıp koyuyorum. Ve oyuklara bir sıra gözeterek yerleştiriyorum. Son parçayı da oraya sığdırıyorum. Ve çalışmamı tamamlıyorum. Çalışma tamamlandıktan sonra yavaşça alıyorum ve buradaki pomponları içine geri döküyorum. Tepsiyi çalışmaya ilk başladığım haliyle bırakıyorum. Eğer çocuk arzu ederse ona soruyorum, bu çalışmayı yapmak ister misin diye. Arzu ederse çalışma tepsisini onun önüne doğru itiyorum. Eğer çocuk çalışmak istemediğini söylerse o zaman seninle beraber bu tepsiyi sınıftaki yerine geri götürelim diyorum. Ve çalışmayı böylece sonlandırıyorum.